Galibiyeti kaçırdı çok net şekilde. Yani biraz daha agresif oynasaydı son 10 dakika 20 dakikalık bölümde yani 3 puanı alması işten bile değildi. Yani orada bir puanı Galatasaray'a hediye etti Beşiktaş resmen. Ama şimdi Beşiktaş'ın başında Sergen Hoca var. Şimdi Sergen Hoca'nın olması siyah beyaz takım için nasıl bir avantaj biliyor musun? Şimdi normal şartlarda önceki teknik direktörler işte alırlardı ele boncukları. Şu andaki işte YouTube'daki arkadaşlar gibi çok seviyorlar. İşte tahtada sen şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Ama oyuncuya herhangi bir dokunuşu yoktu. Yani kolektif anlamda, bireysel anlamda, yani futbolcuların gelişimi açısından yani her şeyi raporlar üzerinden okuyorlardı Beşiktaş'ın yabancı teknik direktörleri. Ama burada senin oyuncuya dokunman, oyuncuyla özel olarak ilgilenmen, upgrade etmen lazım. Oyuncuya bir hedef koyman lazım. Aynı Okan Hoca gibi. Okan Hoca gibi geliştirmen lazım. Şimdi böyle bir hocası yoktu. İki, lideri yoktu. Şimdi Sergen Hoca liderlik konusunda yani belki de bir numaralı isim diyebiliriz. Yani camia liderliği, takım liderliği konusunda çok önemli bir isim, önemli bir figür. Şimdi hakemler sıkıntılı bir karar verdiğinde başkandan önce Sergen Hoca konuşur. Takımla rakip futbolcuyla alakalı bir konu olduğunda takım arkadaşından önce gider Sergen Hoca konuşur. Sergen Hoca önemli bir liderdir. Taktik bilgisi falan filan onları tabii ki geçiyorum. Ama Süper Lig konusunda Süper Lig'de başarılı olunacaksa, elinde de güzel bir kadro varsa, yönetimle de bir sıkıntı yaşamıyorsa başkanla, Sergen Hoca her zaman şampiyonluk için takımını son ana kadar mücadele ettirir. Şu andaki tabloda Beşiktaş'ın maç eksiği var. Maç eksiğini tamamladığında yine üst sıralarda Galatasaray oldukça yakın bir konumlanma içerisinde olacak Beşiktaş ve o yüzden devre arası çok önemli diyorum. Beşiktaş devre arasında gereken hamleleri yaparsa şampiyonluk yarışı içerisinde Beşiktaş son ana kadar yer alabilir. Fenerbahçe'nin önünde görüyorum çok net. Bu arada Galatasaray'ı da önünde görüyorum. Galatasaray bak en başta söylediğimi tekrar söylüyorum. Galatasaray avantajlı taraf. Galatasaray favori taraf. Ama burada şu an Galatasaray'ı zorlayacak bir takım varsa bence Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ıdır. Ama burada da Sayın Başkan Serdal Adalı'nın ekibi, takımı güçlendirmesi gerekiyor. Eğer güçlendirmezse yani burada kaderine razı olmuş bir görüntü içerisinde olur. Yoksa Sergen Yalçın'ın nasıl kadroyla şampiyon olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Wellington, N'Sakala, ikisine 10 tane koyun ver, bir kilometre öteye götüremez. Kaleci Ersin de ergenlikten yeni çıkmış, bıyıkları yeni terlemiş bir futbolcuydu. İleri bölgede son 10 hafta golcüsüz oynadı. Gökhan Töre Sakatlık, adale sakatlığı yaşama riski vardı. Ona rağmen işte bandajla, sargıyla çıkıp oynadı. Yani böyle kadrolarla şampiyon oldu.
Ama o dönem büyük kopmalar yoktu kadrolarda. Mesela Galatasaray Taylan Antalyalı oynuyordu mesela.
Evet. Ama yine de kadroya baktığında yani Wellington N'Sakala. <laughs> Yani Wellington N'Sakala, Ersin. Ya bu üçlüye, bu üçle şampiyon olman yani o dönem o yılın pandemi olması gibi bir şey yani.
E tabii Beşiktaş.
Yani mucize bir şeydi. Gerçekten yani o yılın mucizesi, yani birinci mucizesi Covid aşısının bulunması, ikinci mucizesi <laughs> Sergen Yalçın'ın Wellington, N'Sakala ve Ersin'de şampiyon olmasıydı. Dünya çapında söylüyorum bunu hatta yani. O öyle bir kadroyla senin şampiyon olman normalde ya bırak şampiyonluğu, ilk 5'e girme ihtimali yok. Ya Wellington N'Sakala abi. Wellington N'Sakala, genç kaleci Ersin. Ya imkansız yani. Bu takımı bir hedef noktasında birleştirdi ve motive etti. Ya bunlar gerçekten çok zor şeyler. Ya yıldız futbolcu yönetirsin, çık kardeşim oyna şunu yap diyebilirsin ama ya yeteneği olmayan, becerisi olmayan futbolcuyu bir hedefe kilitleyip başarı elde etmek gerçekten çok daha zor. Sergen Hoca bunu yapıyor. Ve şu andaki mevcut tabloda da evet Galatasaray favori ama eğer yönetim, Sayın Başkan, Sergen Hoca'nın istediği transferleri yaparsa Beşiktaş transfer yarışında, şampiyonluk yarışında son ana kadar mücadele edebilir. Ama dediğim gibi eğer bir solon transferi mesela Ocak'ta gelmezse o zaman başkan da kaderine razı demektir diye düşünüyorum.
Sayın Başkan Serdal Adalı geldikten sonra kaç transfer dönemi geçti tam?
Yani bir Ocak transfer dönemi geçti, ara transfer, bir de yaz transfer dönemi, iki transfer dönemi geçti.
Ya iki transfer dönemi geçti.
Evet.
Solskjaer ne demişti gitmeden önce? 3 transfer dönemi
Tabii.
Yani o
gerekiyor bu takıma demişti, değil mi?
Doğru demiş ama.
masalları torunlarına anlatabilir,
Evet.
Bence doğru demiş.
çocuklarına anlatabilir.
Evet. Bir ameliyat gerekiyor demişti.
Şimdi şöyle bir şey var. Büyük takımsan sen, sana bir transfer dönemi yeter.
Hı hı.
Yani bunu kendim böyle işte Campanella Güneş ülkesinden atmıyorum bunu. Yani benim bir ütopyam değil. Galatasaray örneği var. Galatasaray ne yaptı? Burak Elmas döneminde onlar yine bir gençleşme yapalım, şöyle yapalım, deneme yanılma yapalım.
Evet.
Patladı Galatasaray orada.
Ama
Yeni başkan geldi. Tek transfer dönemi. Yıldızları tak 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 getirdi, şampiyon oldu. Bu kadar.
tabii Torreira Mertens.
Sen büyük takımsan bunu yapacaksın. Yok işte ben Ekvador'dan birini alayım.
Nokta atışı yaptı.
Nikaragua'dan şunu getireyim. Yani böyle yaparak senin başarılı olma şansın yok. Yani ben geleyim burada oyuncu satayım, parlatayım, satayım. E kardeşim sen Avrupa'ya gidemiyorsun, şampiyonluk yarışında yoksun. Sen nerede parlatacaksın bu adamları? Yani kapalı çarşıda mı parlatacaksın yani?
Tabii <laughs> ligin izlenme oranı düşük zaten.
Nerede parlatacaksın yani? Ya o yüzden yani bu rüyadan uyanmalı Beşiktaş yönetimi. Scouting departmanı falan. Abi scouting departmanı kurduk, şöyle yaptık, kapılar açılıyor. 26 televizyon, 18 tane sandalye, 36 tane telsiz, 24 tane klavye, tamam. Finale geliyorsun.
İlk yapılması gereken şey scout departmanının iki tane genç oyuncu almak, alamıyor. O zaman abi kapat orayı, kitle. Orayı şey yap yani. Kahve dükkanı yap. Çay ocağı yap. Daha fazla yararlanabilirsin yani.
Peki bir de fikstürüne bakalım hemen Beşiktaş'ın hızlıca. Galatasaray'ın bakmıştık. Beşiktaş'ın da bir fikstürüne hemen bakalım. Gençler Birliği Konyaspor deplasmanı, Kasımpaşa deplasmanı, Fenerbahçe'yi içeride ağırlayacak. Antalyaspor deplasmanı. Antalyaspor'da da Erol Bulut dönemi başladı. Samsunspor'u ağırlayıp Karagümrük deplasmanı, Gaziantep içeride, Trabzonspor deplasman, sonrasında Çaykur Rizespor.
Evet. Yani bence 9 günde Gençler Konya Kasımpaşa maçına çıkacak. 9 günde 9 puanı burada elde edecektir Beşiktaş. Fenerbahçe mücadelesi de bence sarı lacivertli takımda taşların yerinden oynayacağı bir karşılaşma olur. Yani Tedesco o zamana kadar gitmediyse bence Tedesco'nun geleceği mücadele olur diye düşünüyorum.